Değerli izleyenler, programımıza İstanbul Üsküdar bölgesinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de sizlere eski usul dönerden sesleniyoruz. Hemen yanımda işletme sahibi Sabri Bey bulunmakta. Merhabalar, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. 47 yıllık bir geçmişten bahsediyoruz. Birazdan tabii ki burada ne gibi hizmetler veriyoruz kısmını detaylandırarak paylaşacağız ama öncesinde sizleri çok kısa tanımak istiyorum. Bu işe nasıl başlangıç yaptığımızı sevgili izleyenlerle paylaşalım. Hemen ardından da menü çeşitlerimiz nelerdir, ne gibi hizmetler veriyoruz kısmını aktarmış olacağız.
Tamam. İsmim Sabri Aktaş, Rizeliyim. Rize, Çayeli. Bu işe ilk başlama tarihim 1976. Yine bir şeyler vesile oluyor tabii. Bazı arkadaşlar, büyüklerimiz vesilesiyle başladık. Tam olarak 47 yıl önce başladığımız bir iş. Hala da devam ediyoruz.
Hizmetlerimizi anlatacağız ama eski usul döner olmasının nedeni nedir?
Şimdi eski usul dememizin iki nedeni var. Birincisi ürün de tamamen bize ait. Yani dönerleri kendimiz hazırlıyoruz. Hazır malzeme kullanmıyoruz. Köfteleri kendimiz yapıyoruz. Sosları kendimiz yapıyoruz. Ve bu konuda da biraz iddialıyız.
Sizler zaten çok uzun yıllardır sektörde olduğunuz için hani ürünün nasıl hazırlanması gerektiğini çok iyi biliyorsunuz.
Doğru.
Ustalarınız yine çok uzun yıllardır beraber aynı yolda yürüdüğünüz arkadaşlarınız, kardeşleriniz aynı zamanda.
Doğru. Aynen.
Yani biz gıda sektörüne hemen hemen her türlü alanına vakıfız. Aslında eski usul döner diyor ama menü çeşitlerinize baktığımız zaman hamburgerinden, tostuna, dönerinden yani birçok alanda hizmet veriyorsunuz aslında.
Doğru.
Biraz hizmetlerinizi de detaylandırarak paylaşabilir misiniz?
Doğru. Şimdi biz bu işin eskilerindeniz. Bunu övünmek için söylemiyorum ama gerçek bu. Şimdi o zaman bu işe başladık mıydı, başladı mıydı bunun imalatından, tezgahından, yani üretiminden tüketimine kadar her alanda çalışırdık, öyle yetişirdik. Dolayısıyla biz de işte mayonez yapmadan, salataları yapmaktan, satmış olduğumuz bütün ürünleri kendimiz hazırlayarak başladık bu işe. Dolayısıyla hala da onu sürdürüyoruz. Bir de kendimize özel sandviçlerimiz var. İşte İtalyan salatası, buldozer falan, kıvırcık gibi bazı ürünleri.
Buldozerin içeriği nedir?
Şimdi buldozer, o da bize ait bir hamburger. Aşağı yukarı 45 sene önce yapmıştım ilk defa. İçerisinde köfte, kaşar, İtalyan salatası, domates ve özel bir sos var içerisinde. Gerçekten güzel bir hamburger. Bize ait bir hamburger. Başka herhangi bir yerde bunu yiyemezsin. Yani bir sürü hamburger çeşidi var ama bu hamburgeri yiyemezsiniz. Bu konuda da iddialıyız. Islak hamburger, buldozer hamburger, normal hamburgerimiz de var ama bu özellikle buldozer hamburger, bunu menü olarak da veriyoruz, sade olarak da veriyoruz. İddialı olduğumuz alanlardan bir tanesidir. Dediğim gibi çeşitlerimizin fazlalığı aşağı yukarı İçerisinde bulunmuş olduğumuz pozisyonda gelen müşterinin de boş geri dönmemesini sağlıyor. Yani
Lokasyonunuz da çok güzel bir yerde. Hemen hemen herkese hitap edebileceğiniz bir noktadasınız. İnsanlar burada hem işi gereğiyle hem gezmek amacıyla geldikleri için. Tam olarak nerede bulunuyoruz bu arada?
Üsküdar merkezde gastronomi sokağı olarak bilinen eski Uncura Caddesi. Yani Kuyumcular Çarşısı'nın olduğu bir yer, merkezi bir yer Üsküdar. Dediğiniz gibi lokasyon bulunduğumuz yer itibarıyla da gel geç biraz fazla, müşteri biraz hızlı servis istiyor. Ondan sonra çeşitin bol olması da buna hitap etmesi açısından güzel. Bir de bizim müşterinin gözünün önünde bütün malzemeyi hazırlıyoruz. Yani mutfağımız açık, herkesin görebileceği bir yer.
Mutfağınız açık. Buradan sevgili izleyenlere son olarak neler söylemek istersiniz?
Bizim sürekli müşterilerimiz zaten biliyor yediklerinden, içtiklerinden, ürünlerimizdeki memnuniyetlerinden ama şunu söylüyorum, biz gerçekten yemediğimiz hiçbir şeyi kimseye yedirmiyoruz. Bu konuda iddialıyız. Temiz, kaliteli, güzel ve güler yüzle hizmet vermek istiyoruz. Doyurucu, güzel bir lezzet tatmak isteyenler varsa onları da davet ediyoruz.
Herkesi davet ediyoruz. <laughs> Peki, çok teşekkür ediyorum sizlere.
Evet. Sizin aracılığınızla.
Zaten uzun yıllardır sektörde faaliyet gösterdiğiniz için oluşmuş olan bir misafir, müşteri portföyünüz var aslında ama tabii lezzetlerimizi bilenler tekrar tekrar geliyorlar.
Evet.
Karşılama da önemlidir, güler yüz önemlidir, hizmet önemlidir.
Doğru.
Hizmet sektörü başlı başına zaten en zor sektörlerden bir tanesidir. Çünkü karşı tarafı memnun etmek biraz zordur.
Gerçekten öyle.
Biz bu anlamda uzun yılların tecrübesine güveniyoruz diyebiliriz.
Doğru.
Tabii lezzetimizi bilmeyen insanlar varsa da onları da bu program aracılığıyla buraya davet etmiş olalım. Çok teşekkür ediyorum. Size ve ekibinize başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Memnun oldum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Evet sevgili izleyenler, İstanbul Üsküdar'dan sizlere seslendik. Efendim bizler Türkiye turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.